Hepinize merhabalar, ben Ahmet. Slime Rancher, Rancher'da evet. <laughs> Bayağıdır oynamıyorum oyunu. Yeni bölüm hepiniz hoş geldiniz. Yani ben bu oyunu bırakalı aylar oldu. Videodan dur lan, konuşamıyorum. Buna patlayıp patlayıp duruyor. Heh. Ve aylardır video çekmiyordum. Yani şimdi tekrar başlıyorum buna. Hani ki, a-, arkada video biriktirdim bayağı. Onları karıştı marıştı bir şeyler oldu. Öyle yani. Şimdi tekrar oynuyorum bunu. Bunu yarım bırakmışım. Ha. Ananı avradını. Tamamdır. <laughs> Bunları toplayak, biraz para yapak. Sağ sola açayım. Al. Bas. Çok düştü ya. Bunlar uçur, uçuracaklar şunları, dur. Tamam. Şunu da ver. Tamam. Ananı. Burası çok tehlikeli ya. Ama iyi para getiriyor. O yüzden topluyorum ben. Baksana bin altı yüz para yaptık. Şimdi eksiklerimizi alalım şuradan. Her buydu. Sadece bu mu varmış? Tamam. Onlar şu an ne yapacaktım, ne yapıyordum, neden buradayım, her şeyi unuttum. Islatayım. Anam o değil. Aman aman aman. Dikkatli dikkatli. Ha, burayı açabiliyoruz mu? Aç. bin yedi yüzmüş lan. Ha, şimdi dur şurada haritaya bakayım ya. Ben nereye gitmem lazım şimdi? Benim galiba şuraya geçmem lazım. Şuraya gitmem lazım. Şuradan buraya geçmem lazım. Buraya da hatmedip şuraya geçmem lazım. Tamam, o zaman ben şuraya gidiyorum. Şuraya doğru bir yola çıkalım. Artık yeni slime'lar bulma zamanı da geldi. Bu neydi? Ha tamam. Yardım. Bana tavukları yiyorlar lan. Yazık be. Nasıl koşuyor? Ha, shift'le koşuyormuş, tamam. Hep unutmuşum oyunu lan. Dur. Burada, burada tehlike olduğunu hatırlıyorum. Görüşürüz. Tamam şimdi. Tamam, map'a bakalım. Şuradan şöyle geçip şöyle geçip şöyle. Tamam.
Bakalım. Ha, burada buraya geçebiliyoruz mu? Sanki burada uçarak geçmenin bir yolu vardı böyle. Uçarak falan geçiyordum ben. Öyle bir hatıram var ama. Şu anlık onu yapmasam daha iyi. Tankıma güvenmiyorum yani. Uçuş tankıma. Bak. Üstten gideceğiz. Burada ışınlanma yeri varmış lan. Şimdi muhtemelen şuradan gitmemi istiyordur bak. Lan map'e basacağım. Taba basıp duruyorum. Ha, şuradan şöyle. Map. Burası değil işte abi. Burası değil. Bekle bir uç. Bak taşıyamıyor beni oraya kadar. Ha. Muhtemelen şuraya çıkacağım ama bur bununla buraya, buraya çıkamam galiba. Bir dolsun bakalım, deneyelim. Çıkabilirsem çıkacağım, çıkamasam da geçmiş olsun. Uçur beni. Ee, tamam, oraya izin, oyun izin vermiyor galiba. O zaman mecburen buradan gideceğiz. Şimdi hmm, şuradan şöyle şuradan gitsek. Şuradan gidebiliriz aslında lan. Buraya yok, buradan geçiş yok. Ee, siz fare görüyor musunuz acaba, onu bilmiyorum ama ben fareyle gösteriyorum şu anda. Kendi kendime. Şuradan şuraya uçabilir miyim ki acaba? Denemeye değer. Burası tam taf çıkma alanı ya. Tamamdır, şuraya geçelim. Çok uçtum. İşte şunları da almak istiyorum da bunlar pek e, şey değil ya. Önemli değil. Şimdi ha. Nereden bahsediyorduk? Şuradan şuraya kadar uçmaya mı? Bakayım. Evet, buradan buraya uçmaya bahsediyorduk. Buradan buraya uçabilir miyim ki? Veya buradan şuradan bir gidiş var mı? Buradan da bir gidiş yok gibi gözüküyor. gözüküyor. Aynen. Buradan buraya uçmak daha mantıklı gibi. Tankım yeter mi ki? Bir düşersem ben şimdi kaybolacağım da hiçbir şeyim yok ki. Buraya kadar geri yürürüz. Deneyelim mi? Haydi bakalım. Uçtum lan. Vallahi uçtum. Tamam. Ananı avradını. Umarım sakinsindir. Ha tamam lan, bu şeymiş. Tamam tamam, buna yemek yedireceğiz biz. Ee, şimdi değil be usta, sonra. Vallahi sonra yedireyim. Şimdi yemeğini almam lazım senin.
Tamam geldik buraya lan. Güzel. Şimdi yukarı çıkacağız. Ha. Tam burada bir tane taf çıkar güzel. Lan ben nereye geldim? <laughs> Çok yanlış yere gittim. Ha şu aldım. Tamam. Ne çıkacak bu? Bu arada bu şey ne seviyordu ya? Bunlar ne seviyordu? Oka, oka meyvesi. Tamamdır. Ananı avradını. Lan ne yapıyorsun? Boss fight yapıyorsun sanki. Map. Heh şuradan şöyle. Sen ne yapıyorsun? Buradan çıkacağım herhalde. Tamam şuradan lan şuradan tamam. Hadi görüşürüz. Ee, bakalım. Şurası mı? Neresi lan? Hah şuradan şöyle gideceğiz. Tamam. Tamam anam bir dakika. Ha bunlar gece şeyi tamam ya. Anahtarım yok değil mi? Muhtemelen o şeyi yedireceğim. Ne adı? O radyasyonu yedireceğim. Ee, bayağı da bir yolumuz var lan. Şimdi. Ah ışınlanma portal buldum valla. Bu beni nereye götürüyor? Evime götürüyor. Harbiden gidelim evime. Şimdi ne yapacağız? Tam bunlar mutlu. Dans ediyorlar. Biraz toplayalım şuraları artık ya. Ver. Size otomatik ya, size otomatik yemek koyma yoktu ki lan. Üzülmeyin lan bu kadar al. Al şunu. Dur. Auto feeder. Hmm. Aslında bunda fazla bir şey vermiyor ama yine de yapalım ya, al. Sizi de besleyelim. Yani şöyle gel bakalım. Şurada var mı o oka meyvemiz? Sanki buraya ben silo kurmuşum diye hatırlıyorum. Evet kurmuşum. Bakalım. Hiçbir şeyimiz de yokmuş lan. <laughs> Rezillik. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Burası da rezillik. Abo. Ver lan şuraları.
Ha, buradan geri ışınlanma yok galiba oraya. Evet, yapacak bir şey yok. Ee, bekle. Aman sakin ol. Bir uyuyalım, gece oldu zaten, sabah olsun. Ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. Tamam. Ha, sleep until morning.